Yapay zeka tüm sektörleri dönüştürüyor ama aynı anda yeni bir eşitsizlik de yaratıyor. Economist'in araştırması çok açık. Yapay zeka araçlarını etkin kullananlar yüzde doksana varan bir verimlilik kazanacak. Kullanmayanlar ise maalesef geride kalacak. Bu yalnızca bireylerin değil, ülkelerin de geri kalması demek. UNESCO'ya göre yapay zeka eğitiminde eksik kalan ülkeler her yıl on trilyon dolar kaybediyor. Vodafone Foundation'ın son araştırması ise daha da çarpıcı. Her iki öğrenciden biri yapay zekanın yaşıtlarıyla arasındaki eşitsizliği arttıracağından endişeli. Peki Türkiye'de tablo nasıl? Öğretmen ve öğrenciler biraz endişeli ama çok heyecanlı. Bu güzel bir başlangıç ancak yeterli değil. Bunu kalıcı bir avantaja dönüştürmek için ihtiyacımız olan şey eğitim. Sadece yapay zekayı bilmek değil, anlamak ve üretmek gerekiyor. U C L gibi dünya çapında kurumlarla geliştirdiğimiz müfredatlarımız öğrencileri yapay zekayı kullanan, geliştiren bireyler olarak yetiştiriyor. Türkiye'nin en büyük çift kanatlı dijital eğitim kütüphanesini kurduk. Öğretmen platformumuz ve öğrenci uygulamamız içerik üretiminden takibe kadar tüm süreci destekliyor. Yapay zeka raporlarıyla takibi kolaylaştırıyor. Bu yıl yirmiyi aşkın yapay zeka aracımız, güncellenmiş yapay zeka müfredatımız ve öğretmenlere özel eğitim modüllerimizle eğitimde yapay zeka okuryazarlığını bir adım daha ileri taşıyoruz. Bugüne kadar toplamda bir buçuk milyon çocuğa ulaştık.
Ve biliyoruz ki her biri çok önemli. Twin, bütüncül eğitim araçlarıyla ve geliştirdiği teknolojilerle öğrencilerimizi geleceğe hazırlamaya devam edecek.